Battal Gazi diyarına uğradım. Diyar aynı diyarda iller değişmiş. Kılıç aldım çalı çalı çırpı doğradım. Köyler aynı köylerde kullar değişmiş. Hüdos hüdos hüdosta kullar değişmiş. Duydunuz mu dostlar da kullar değişmiş.
Alevi toplum geleneğinde hem zahiri anlam vardır hem batını anlam vardır. Zahiri anlamda mesela biz buraya süpürge çaldığımız zaman Seydi Faraş diyoruz ya, süpürge çaldığımız zaman ne diyoruz? Ya Allah, ya Muhammed, ya Ali. Buradaki o süpürge zahirdir, görünendir o. Burayı temizle, burası zaten temiz. Onu zahir olarak gönderiyoruz, temizliyoruz. Ama asıl ya Allah, ya Muhammed, ya Ali derken ibadete geldiğin zaman gönlünü temizlemektir. O süpürgecinin görevi o, insanlara gönlünü temizle, kalbini temizle, ruhunu temizle ve o temiz haliyle ibadete otur anlamındadır.
Destur piri.
Destur hakta nimet birden ola.
Bismillah, Allah Allah.
Allah.
Biz üç bacıyız, gurur naciyiz, kırklar ceminde süpürgeciyiz, süpürgeyi süpürdü Selma, kör olsun Yezid-i Mervan.
Allah Allah.
Zuhura gelecek Mehdi sahibi zaman Allah eyvallah, nefes birde buyur piri.
Bismillah Allah Allah. Sahibi Selma, Mülkü Süleyman, cennette Rıdvan. Çağrımıza yetiş ya Şah Merdan. Hayır hizmetiniz kabul ola, muradınız hasıl ola. İsteğinizi, dileğinizi Hak Muhammed Ali vere. Gerçe hür mümine ya Ali. Değerli canlar, süpürge çalmak, pirimiz şöyle diyor. İçinizdeki kötülükleri, çekememezliği, senli, benli, dedikoduyu süpürün atın, almayın içinize. Onları süpürün, dışarı atın. Süpürge çalmaktaki mana bu. Nevşehir'in Hacı Bektaş yurduna, Pirim Hacı Bektaş ben sana geldim. Divanına sazım çalmaya geldim. Ben pirime mihman olmaya geldim. Ağlayan özümle ben sana geldim. Pirim Hacı Bektaş ben sana geldim. Kırkların ceminde kazan kaynıyor, lokmanın tadına insan doymuyor. Misali zemzemde içen kanmıyor. Pirim Hacı Bektaş ben sana geldim.
Eyvallah, eyvallah.
El çaldılar desti kefe, dediler ki cana sefa. Yetiş Muhammed Mustafa, la ilahe illallah. Yetiş Muhammed Mustafa, la ilahe illallah. Aşk ilahe illallah, la ilahe illallah. Ali mürşid güzel şah, şahım eyvallah eyvallah.
Ahzab suresi 56. ayetinde şöyle diyor. Allah ve melekleri peygambere salat etmektedirler. Ey inananlar, siz de ona salat edin, içtenlikle selam edin. Peygamber ve onun ehli beytine salat ve selam gönderiyoruz. Peygamberin ehli beytine salat ve selam gönderirken bir gün Hazreti Peygamber'e sorarlar. Ya Muhammed, sen en çok kimi seversin diyor. Hazreti Peygamber de diyor ki en çok kim beni anıyorsa ben onu severim. Demek her ibadetimizin başında Peygamberi, Ali'yi, 12 imamları anlatırken o inananlara, o anlatılanlara, onlara salat edenlere biz de salat ediyoruz ki onlar da bizi anabilsinler. İşte peygamberin ehli beytine salat etmek de onları saymaktır, onları anmaktır. O peygamber ve ehli beyti bugün bizim yol göstericilerimizdir. Kim ne derse desin 12 imamlar bizim yol göstericilerimizdir. En'am suresi 53'ünde gene diyor ki şüphesiz budur ki benim doğru yolum, onu takip edin. Benim doğru yolum. Doğru yol Allah'ın yoludur. O Allah'ın gösterdiği doğru yolda yürümek, Allah'ın bize emrettiği doğru yol nedir? Kendi içimizden dahi bunu yaşıyoruz. Yalan söylemeyeceksin. Kibirlik yapmayacaksın. Fitne ve fesat yaratmayacaksın. Oturduğun yerde, bulunduğun ibadette yahut da bulunduğun toplumda, bulunduğun yerde, bulunduğun cemaatte ikilik yaratmayacaksın. O topluma çalmayacaksın, çırpmayacaksın. Ancak doğruluk böyledir. Hz Ali ve onun ehli beyt, onlar bugüne kadar hayatında haksızlığa hiç fırsat vermeyen insanlardır. Hep haksızlığa karşı dik duran insanlardır ki o dünya menfaatine kapılıp giden birçok insan da Allah bizlerden uzak eylesin. Biz hep doğrularla birlikte olmayı Allah bize nasip eylesin.
Allah Allah. Allah Allah.
O veliler insanlara bir ışık olmuştur. Her zaman ayna olmuştur. Ama hani şunu söyleriz ya, insan insanın aynasıdır diye. Herkes de ayna değildir. Onu da söyleyelim. Haline bakarsın, hareketine bakarsın, tavrına bakarsın. Hani herkesi kırıyordur, herkesi döküyordur. Kimseye bir zerre faydası yoktur. Ona bakınca kendini görürsün. Öyle bir şey yok. İnsan olan da kendini görürsün. O veliler de gerçek insanı kamildir. Bize bak, kendini gör demiştir. O yüzden bizler onlara bakarız. Yok diyen en başta kendi gönlünü yoklasın. O erenler öyle diyor.
Varlar ama önemli olan şu, biz ne kadar görüyoruz? Ya da bizim halimiz görmeye müsait, bir de bu tarafı var. O yüzden de onları anlayabilmemiz için, onları gerçekten görebilmemiz için onlarla aynı hale gelmemiz gerekiyor. Hemhal olmamız gerekiyor. Hak o hale cümlemize de nasip eylesin diyelim. Hani beş taşlarda dedik ya, bizdeki bu beş duyu organı taşlaşmış. Bizim dilimiz de evet birkaç kelime söylüyoruz ama bizim dilimiz de bağlı. Dilimiz de çözülmemiş. O veliler ne kitap ister ne başka bir şey ister. Her söyledikleri söz ayet olmuş. Hak kelamı olmuş. Çünkü hak ile hak olmuşlar. Bizlere de hakkı göstermeye delil olmuşlar. Aynı olmuşlar. İnsanlık hep karanlıkta. Kendi karanlığında boğulmuş. Kini, kibiri, nefreti her şeyle kendi karanlığında, kendi kuyusunda. O kuyudan çıkartmaya çalışıyor. Ama o bize uzanan eli görebiliyor muyuz? Hani burada pir ne kadar dilimizin döndüğünü anlatmaya çalışsak da buraya geldikten sonra anlatılmaz pirin kapısında. Yaşanır hal ile. Zaten pir kendini anlatır. Anlamaya müsaitsek. O bizdeki idrak yolu açıksa pir zaten kendini anlatır. Dedemiz söyledi. Aslan bir tarafında, ceylan bir tarafında. İnsan hani hep şunu söylüyoruz. Hep bunları anlatmışlar. Abdal Musa Sultan da, Pir Hünkar Hacı Bektaş Veli de hep bir tarafında aslan, bir tarafında ceylan olmuştur ya da ceylanı oklamıştır. Çünkü yine bize anlatmışlar. İnsan hep diyoruz ya, biraz güçlendiğinde ilk yediği kendi ceylanı oluyor. Olmuyor mu? Kim olursa olsun biraz gücü elinde bulundurduğunda, hani belgesellerde falan görüyoruz ama ceylan saldırıyor, aa nasıl yazık oldu falan. Aynısını kendimiz yapıyoruz. Ne zaman ki saldırmazsın, o masumiyeti de yok etmezsin, o hali de yok etmezsin, işte o zaman o hünkârın izinden gidenlerden olursun. O zaman işte gerçek anlamda bir tarafında aslan olur, bir tarafında ceylan olur. O zaman da onun yolundan gerçekten gitmiş olursun. Hani diyoruz ya, yol burada duruyor. Yol dosdoğru. Peki yolun üstündeki yürüyor mu? Bir adım, iki adım, hani yolda birisi gider ya, hemen oturur çöker bir tarafa. Ya yorulduk, azıcık dinlenelim. Ama yol daha çok uzun. Bu sefer de şikayet ediyoruz ya, ne zaman varacağız? Yürümezsen varamazsın. O pir de yürü demiştir. O taşlara yürü demiştir ama aslında bize demiştir. Taş olan bizleriz. Dileriz ki pirin himmetiyle bizdeki o taşlar da çözülür. Onların haliyle hemhal olmuş oluruz.
Davut sular ile de olsa maşina, bu bir alemdir ki de başlı başına. Nasıl dostum gidiyor mu hoşuna? Sazım emektar sazda teller değişmiş. Hüdos hüdos hüdosta teller değişmiş. Duydunuz mu dostlar da teller değişmiş.